Merhabalar, bugün kanalımda Trabzon usulü kıymalı pide yaptım. Bakın yumuşacık, içiyle de göstereyim. Süper oldu. Yapımı için tabağıma önce bir su bardağından çeyrek bardak fazla süt koydum. Süt ılık olacak. Ne çok kaynar ne de çok soğuk. Ilık sütümün üzerine kuru mayamı ekledim. Şekerimi de koyduktan sonra aktifleşmesi için şimdi karıştırıyorum. 3 yemek kaşığı sıvı yağım var. Bunu da ekliyorum. Ve tuzumu göz kararı bir tatlı kaşığı kadar tuzumu ekledim. Bunları da güzelce karıştırın. Daha sonra unumu yavaş yavaş ekliyorum. Burada öncelikle 2,5 su bardağı kadar unum var. Bunu bir ekleyelim. Sonradan üzerine yarım su bardağı kadar daha ekleme yaptım. Yani toplamda 3 su bardağı unumla hamurumu güzelce yoğuruyorum. Temkinli bir şekilde koyarsanız ununuzu sıkıntı yaşamazsınız. Böyle ne çok yumuşak bir hamur, ne çok sert bir hamur olacak. Hamurumu istediğim gibi yoğurdum. Şimdi o hamurumu kenara alarak iç malzemesini hazırlayacağım. İçi için küçük küçük doğradığım domateslerim var. 2 adet domatesimi ekliyorum. Ve maydanozum var. Üzerine onu da ekledim. Ve 2 adet biberim. Baharatlarımı da ekleyerek güzelce elimle yoğuracağım. Baharat olarak karabiber, tatlı kırmızı biber ve tuz attım. Ve şimdi güzelce yoğuruyorum. Yaklaşık 5 dakika kadar iç harcımızı güzelce yoğurdum. Ve iç harcımızı kenara alacağım. Hamurumun mayası gelmiş. Yaklaşık 50 dakikada hamurumun mayası geldi. Şimdi hamurumuzu alarak açmaya başlayalım. Benim 2 tane tepsi boyunda pidem oldu. Siz isterseniz biraz daha küçültüp 3 pide hazırlayabilirsiniz. 2 eşit parçaya ayırıyorum.
Ve açmaya başlayacağım. Bolca un serptim masaya ki yapışmasın. Ve şimdi oklavamızla açmaya başlıyorum. Böyle ne çok ince olsun ne çok kalın olsun. Ben pidelerimi tam fırın tepsime göre ayarladım. Fırın tepsime sığacak şekilde güzelce açtım. Ve fırın tepsime alarak iç malzemelerini dizmeye başlıyorum. Kenarlarını da bu şekilde ince bir şekilde iç harcımızı koyuyoruz. Üzerine kapatacağız. Kenarları da çok güzel olacak. Böyle çok kalın olmayacak şekilde kenarlarını malzememle dolandırıyorum. Şimdi malzememi koyduktan sonra hamurumu üzerine kapatacağım. Elinizle bastırırsanız açılmaz pişerken de. Böyle bastıra bastıra iç harcımızı içine koyuyorum. Yine tekrar elimle şöyle bir bastırıyorum. Ve iç malzememi koyarak boşluk kalmayacak şekilde yayıyorum.
Malzememi güzelce yerleştirdim. Şimdi çok güzel bir şekilde hazır oldu. En üstüne de kaşar rendesi koyup 220 derece fırına vereceğim. Fırınımı önceden açtım. Fırınım sıcak ve 220 derecede. Üzerini de bolca kaşarla kaplıyorum. Önceden ısıttığım 220 derece fırınımda pidemi kontrollü şekilde pişirmek üzere fırına yolluyorum. Pidem güzel bir şekilde pişti, yumuşacık oldu. Kenarlarına tereyağı sürüyorum. Ve şimdi servise hazır. Keserek servisini yapacağım. Videomu izledikten sonra beğeni bırakmayı unutmazsanız çok memnun olurum. Ve kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.